Evet. Şu an 11 kameralı sistemimiz. Şu an burada gözüken kamera normal gece görüşlü bir kameramız. Zifiri karanlık burası. Burası da zifiri karanlık. Renkli colorvu Hikvision'ın. Bu da Dahua'nın gecesi. Şu an tabi buradan da ışık alıyor. Bizim bulunduğumuz kat. Bu şekilde. Işıkları bir kapatabiliyor muyuz Murat buranın? Hacı abi arkanda mı? Çek abi komple. Burayı da kapatalım. Evet. Gece renkli. Color bu.
Şu bizim bulunduğumuz kat.
Color bu. Color bu. Bu da color bu. Katlardaki color bular. Bu da şu anda sizin bulunan kamera. Gece görüşü siyah beyaz. Bu da color olan kameramız.